Ümit koş hadi, koş hadi. Totemi de yaptık, geldik hadi. Ya dur, tamam tamam tamam. Şifreyi biliyorsun değil mi? Evet. Buyurun efendim. Şifreyi lütfen söyleyiniz. Gerçek futbol. Girin. Buyurun. Gel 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 gel. O ne bu? Ver olsun sen bakayım bana ver. Kafanızı eğerek gelin fakir. Kafanızı eğerek gelin. Kafanızı eğerek gelin. Gelin gelin. Hadi. Yürü Selim yürü. Yüce krala rezil ettin beni rezil. Ya dur dur. Geç şuraya geç. Oo, hepiniz de geldiniz demek. Gölge. Selin. Hı? Ne oldu? Niye geldiniz? Hepiniz gelmişsiniz. Ah. Nul'u getirmişsinizdir umarım. Selin. Bunların içinden kaçmayı başarmışsın. Şimdi onu yavaşça bana atın Abdülmehmet. Elindeki Nul değil mi? Evet Nul. Ama bize birini önce verir misin? Bana güvenebilirsiniz. T- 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 tamam tamam. Tamam, size güveniyorum. Sağ ol Abdülmehmetçiğim. Pardon Ümit, sana özür dilerim. Nul. Nul. Bunun içinde. Askerler. üç yüz üçü getirin bana. Herobrine'ın bananı açacağız. Ama Nul, Nul'u getireceğim. Selin'i de bu eşyayı alacağım. Neyse bekleyin. Hangisi? Şu sol taraftaki Mert, sağ taraftaki zengin. Kimi istiyorsunuz? Ben zengin. Zengini istiyoruz. Mert olsun bence, fakir. Neyse en son size vereceğim. Siz kendi aranızda tartışın. Haydi getirin üç yüz üçü. Efendim, efendim beni istet, istetmişsiniz. Evet.
Üçüncü efsanemizi canlandır. Nul, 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 nul. Nul çıktın. Nul. Olamaz. Direkt. Yüce Kral. Real futbol. Evet. Doğru bildin. Ben seni buraya getirmeyi ben istettim. Herobrine'ın bananı açmamı istemişsiniz. Ç- Herobrine'ın bananı aç. Peki efendim, hemen açıyorum. Yaptım efendim. Herobrine! Herobrine! üç yüz üçler, onu öldürmek istiyorum. Hiçbiri beni kavga edemez. He? Pardon efendim, hemen başımı öne eğiyorum. Kaldır başını Herobrine, kaldır. Efendim yapamam. Bir izin var. Bak. üç yüz üçle bir daha kavga etmeyeceksiniz. Tamam efendim. Bak kim var. Herobrine. Null. O da seni kurtarmak için bu arkadaşların getirdi. O arkadaşlarına teşekkür et, bana değil. Fakir. Hırsız. Ümit. Yani Herobrine seni kurtarmak, sen bizim arkadaşımızsın. Sıradaki hedefimiz ise büyücü. Bana büyücüyü getireceksin gölge. Gidemezler. Niye üç yüz üç? Niye gidemezler? Çünkü o, bu geçiş, gidiş geçiş yolunu kapattım. Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın? Gidiş geçiş yollarını mı kapattın sen? Geçecek. Bu sunucudan bir daha ayrılamayacaklar. Ne? Ne? Yapma. üç yüz üç bunu da mı yaptın? Şimdi kimi istiyorsunuz? Karar verdik, zengin. Çık Herobrine. Bekleyin. üç yüz üç. Bu zengin. Bunu da canlandır. Peki efendim. Eğer şimdi Mert istiyorsanız Fakir ne oluyor? Sus abi sus, başını öne. Tamam tamam eğdim. Eğer istiyorsanız Mert'i, bana son efsanelerimden biri olan bir efsane daha var. Notch'u getirin. Notch mu? Çok güçlü. Size bir efsane daha gelecek sizle. Ya Herobrine gelecek ya Null gelecek. üç yüz üç benimle kalacak. Ama ne, sus. Hayatlarını mahvettin. Hadi hadi Null'u anladım. Düşman sandı. Hadi Herobrine'i de anladım. İyi biri sandı büyücüyü, bunları kötü sandı. Ya sen? Ya sen Herobrine'e bulaşıyorsun. Bunlara niye bulaşıyorsun? üç yüz üç. Özür dilerim efendim. Şimdi takılın. Üçünüz de burada, üçünüz de buradan bir yere ayrılmıyorsunuz. Diğerlerinin, diğerlerini şimdilik üç yüz üçü ise geri hapishanesine götürün. Sizler de kabuğu, sizler de dışarı çıkabilirsiniz. Selin'i bırak burada gölge. Şimdi gidip bana büyücüyü getireceksin. Karanlığı seviyorum. Kafanızı kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Herobrine! Herobrine, seni çok özledik. Zengin abi, biz kurtulduk mu ama? Sen kurtulamadın. Sizi en son bayağıdır görmüyorum kardeşim. Abim benim. <laughs> Seni kurtardık. Bekle oğlum. Seni de kurtaracağız. Ee, fakir de değil mi? Evet. Yaptıklarım için özür dilerim. Bir şey olmaz Null. Sen bize sonuçta bizi kötü bir düşman sandın. Merak etme, seni suçlayacak bir şey yok burada. üç yüz üç. Hadi gidiyoruz. Yüce Kral dedi ki seninle seninle üç yüz üç gidiyor dedi. Tamam, hadi gidiyoruz. Notch güçlü bir efsane. Efendim Herobrine? Notch diyorum. Güçlü bir efsane. Çok dikkat etmeliyiz. Sen mi geleceksin? Hayır Herobrine. Sen değil, ben gideceğim onlarla. Ne ol? Ben, on, ben onlara bir hata yaptım. Ya hata değil, sıkıntı yok diyoruz. Hayır. Ben size bir hata yaptım. Artık sizinleyiz. Artık sizinleyim. Nereye gitmek istiyoruz? Hadi gidelim. Notch'u da bulalım. Ee, sonra diğer efsaneleri de bulalım. Bulalım. Büyücüyü de getirsin gölge. Sonra siz de burada kalın.
Mert oğlum. Oğlumu bayağıdır görmüyorum. Mehmet komiser nerede? Mehmet komiser yok. Herobrine. Eyvah. Mehmet komiser diğer tarafta. Ben Mehmet komiseri bir yere kapatmıştık. Merak etmeyin, ben getiririm. Sana güvenmiyorum gölge. Sen bilirsin. Getireceğim. Ama neyse, getirmem. Peki tamam. Teşekkürler. Neyse de artık Notch'un yanına gitme zamanı. Bakalım Notch efsanesini avlayabilecek miyiz? Bilecek miyiz? Hadi gidelim. Haydi gidelim artık.